Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vestel'in K M yetmiş altı sıfır bir A artı yedi kilo olan kurutma makinesinden bahsedeceğim. Eğer kurutma makinesi arayışınız varsa eksileriyle artılarıyla neden tercih ettiğimi, uzun süre kullandığım için memnuniyetlerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere kurutma makinesi araştırırken ben zannediyordum ki sadece çamaşır makinesinin üzerinde ya da banyoda kullanılabilecek. Bu kesinlikle yanlış bir şeymiş arkadaşlar. Şu şekilde bir su gideri var. Buraya suyumuz doluyor. Benim yatak odamda. Bu şekilde alıyorum, hemen boşaltıyorum, geri takıyorum. Yani bir gidere bağlanma şartı yok. Ha, banyoda olursa bir gidere bağlarsanız bunu kullanmazsınız. Bu zahmetten kurtulursunuz. O artısı olur. Ama ne yazık ki banyolarımız çok geniş, ferah değil birçoğumuzun. Bu yüzden kurutma makinesi almıyorsanız ertelemeyin. Bence her eve lazım. Bir diğer husus. Kurutma makinesi aldım çünkü balkonda serme şansım yok. İklim koşulu olarak genelde yağmurlu bir şehirdeyim. Yani sıkıntı oluyordu dışarıya sermem. İçeride kuruttuğumda da alerjik reaksiyonlara yol açıyordu çamaşırlar ne yazık ki. Bu yüzden doktorumun da tavsiyesiyle hani artık sizin alerji seviyeniz yükselmiş ailece ve çocuklu bir ev olduğu için ne yazık ki her gün çamaşır yıkanıyor. Bu yüzden bir kurutma makinesi alın diye önermişti. İşte araştırdık o zaman, çevremizde çok da kullanan yoktu işin gerçeği. Bir üç dört yıl oluyor çünkü ben makineyi alalı. Daha sonra bu makineyi tercih ettik. Bir tercih sebebi de şu şekilde A artı. Bu çok önemli arkadaşlar çünkü kurutma makinesi elektrik harcayan bir makine. Hani enerji sınıfı eğer B C olursa elektrik faturanızı bayağı bir yansır. Benim çok yansımadı işin gerçeği. Hani böyle aa kurutma makinesi aldım elektriğim şöyle bir arttı demedim. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer bir hususta yine bu ayarları. Kaç tane ayarı var, kaç tane bu şekilde programı var. Buna bakmalısınız. Üçüncüsü kesinlikle sesi arkadaşlar. Sesi çok yüksek bir sesle ne yazık ki hele ki odada kullanacaksanız sorun. Benim makinemin sesini şimdi size göstereyim. Boşken çalıştıracağım ama. Şöyle başlıyor. Ses bu şekilde arkadaşlar. Şu an topların sesi var bir de. Çok gürültülü, çok rahatsız eden, aman işte evde duramıyoruz çalıştığında diyebileceğim bir makine kesinlikle değil arkadaşlar. İşte temizliği kolay.
Ee, bu şekilde suyunu döküyorum. Ben memnunum. Küçültme dediğim gibi olmuyor. Ee, Arçelik gibi, e, Bosch gibi kullanan arkadaşlarım var, yakınlarım var. Ne yazık ki küçültme oluyor diyorlar. Ha, küçültme olmaması için de bir önceki videomda zaten bahsettim sizlere ne yapmam gerekiyor, nasıl kullanmam gerekiyor. Kullanma talimatlarına uymamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar ben makineden çok memnunum. Eğer alacak olursanız gerçekten Vestel'i tercih edebilirsiniz. Şimdiye kadar bir servis sorunu yaşamadım işin gerçeği ama onda da sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Zaten Türk malı. Hani hemen e, şey yapabiliyorlar, parça tedarik edebiliyorlar. Bu da önemli. Servis sorunu yaşamadım. Yani bir sıkıntı yaşamadım Allah'a şükür ama yaşarsak da inşallah bir e, sorunla karşılaşmayız. Halledilebilir kolayca. Bu şekilde yatak odamda kullanıyorum. Tekrar belirteyim bunu. Hani almak isteyen, banyom küçük diye almayan varsa, kapalı bir balkonunuz varsa, yukarı komşum da kapalı balkonunda kullanıyor. O şekilde de kullanabilirsiniz. Biz biraz işin gerçeği nemden korktuğumuz için balkona koymadık. Ama burada da bizi rahatsız etmiyor. Sadece uyurken çalıştırmıyoruz. Yani gece çalıştırmıyoruz. Normal gündüzde bizi rahatsız etmiyor. Şu şekilde yine ayarlarından bahsedeyim. Gecikmeli başlatma ayarım var. Süreli kurutma, kurutma seviyem. Eğer ürün çok narinse narinim. Kırışık önleme, bu da çok önemli. Bakın bu husus da çok önemli. Eğer programımı açtım. Bakın iki saat kırk beş dakika. Kırışık önlemeye basarsam süre değişmiyor ama içerisindeki çamaşırlarım sanki ütülüymüş gibi çıkıyor. Kırışık önleme bu yönden önemli. Ama kırışık önlemeye bastığımızda yine çok önemli. Makine kendini kapatmıyor arkadaşlar. Bunu bize söylemediler. Yine bunu biz kendi deneyimlerimizle bulduk. Kırışık önlemeye bastım. Makineyi çalıştırdım. Diyelim evden çıkmam gerekti. Kırışığı önlemek için makine durduğunda sıcağıyla kırışacaktır ya. Makine durup durup yeniden çalışıyor. End diyor, burada bitti diyor, uyarıyı veriyor. Fakat içindeki çamaşırı kırıştırmamak için durup durup tekrar başlıyor. Devam ediyor kurutma işlemine. Ve bu da yine elektrik açısından bence sıkıntı. Eğer kırışık önlemeye bastıysanız evde olmaya gayret edin. Bittiğinde dıt dıt diye iki kere rahatsız etmeyen seste bir sesi var. Yine bu da rahatsız etmiyor ve uyarı verdiği için gelip kapatıyoruz. İçerisindeki çamaşırları hemen çıkarmaya gayret ediyoruz. Hemen çıkarmazsak sıcağıyla ne yazık ki kırışma oluyor. Çıkartıp elinizle de bir el ütüsü yaptığınızda eşofmandır, iş çamaşırıdır, asla ütü istemiyor. Kırışıklığı gitmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde alacak olanlara tavsiyemdir. yedi kilolu kullanıyorum. Makinenizin kilosuna göre kullanın. Makinem de yedi kilolu. Makineden hazne olarak zaten daha büyük arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.